Merhabalar herkese. Bugün kardiyovasküler sistem benzetim devrelerinden e, bahsedeceğim sizlere. İlk olarak genel probleme bakacak olursak, kardiyovasküler hastalıklar dünya genelinde altı yüz yirmi milyon kişinin hayatını etkilemektedir. Ölüm sebeplerine baktığımızda da kardiyovasküler hastalıklar ölüm sebepleri arasında birinci sırada yer almaktadır. Kardiyovasküler hastalıkları tedavi etme yöntemlerine baktığımızda da yaşam tarzı, bazı hastalıklar sadece yaşam tarzı değişiklikleriyle veya ilaçla tedavi olabilirken özellikle son evre hastalıklar sadece kalp nakliyle tedavi olabilmektedir. Fakat donör azlığı e, yüzünden e, kalp naklinden yararlanabilen kesit çok az bir kesittir aslında. Biz de onun yerine e, bazı hastalıkları kardiyovasküler implantlarla tedavi etmeye çalışıyoruz. Yalnız bu kardiyovasküler implant geliştirme süreci aslında yani nümerik simülasyonlar, tezgah üstü testler, hayvan deneyleri veya klinik araştırmalar gibi birden fazla zorlu ve karmaşık aşamalardan e, geçmektedir. Ayrıca olarak da ilk aşamalarda hayvan sınır, e, deneylerini sınırlayan bazı etik ve pratik sorunlar olduğu için e, bu test, bu implantları gerçekçi bir, tes, bir teste tabi tutmak için genel olarak kardiyovasküler sistem benzetim devreleri kullanılıyor. Örnek olarak bizim fizyolojik kontrol laboratuvarında yaptığımız çalışmalara bakacak olursak, biz bu laboratuvarda son evre kalp yetmezliği için bir sol karıncık destek pompası tasarlamaya çalışıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ilk başta bilgisayar ortamında C A D tasarımları ve burada C F D simülasyonlarını koşturduktan sonra bu pompanın bir tane prototipini öğrettik. Daha sonrasında bu prototipi tezgah üstü testlere hazır bir hale getirdik. Biz bu testlerden ana amacım, ana amacımız aslında bu sol karıncık destek pompasının dinamik denklemini elde etmek ve buradaki e, denklemdeki e, karakteristik parametreleri de elde etmek ve hesaplamaktır aslında. Biz de bu amaç doğrultusunda ilk başta kardiyovasküler sistem benzetim devresi tasarlamaya başladık. İlk başta kardiyovasküler sistemin bir elektriksel analoğundan yola çıkarak kardiyovasküler sistemin bir tane numerik modelini elde ettik. Bu model aslında hastalıklı, sağlıklı veya egzersiz, dinlenme gibi farklı farklı durumları çok yüksek doğrulukla mimik edebilmektedir. Tabii ki de daha sonra Mert arkadaşım daha detaylı bir şekilde de bahsedecektir. Daha sonrasında bizim burada elde ettiğimiz bu nümerik modeli fiziki ortamda tasarlanan bir pnöhidrolik devreye entegre ederek ve bu iki sistem arasındaki haberleşmeyi gerçek zamanlı sağlayarak bir hibrit kardiyovasküler sistem benzetim devresi yaptık. Burada bizim pnöhidrolik, e, fiziki ta, ortamdaki pnöhidrolik sistemimiz iki tane rezervuar, bir tane dişli pompa ve bir tane kalp pompasından oluşmaktadır. Buradaki bizim gördüğünüz bu iki rezervuarın aslında referans basınçları nümerik modelden sol karıncık ve aort basınçları olarak alınıyor ve fiziki ortamda da hava basıp bu rezervuarların içine hava basıp çekerek bu referans değerlerini takip ettirmeye çalışıyoruz.
Bu basınçlar altında biz mesela kalp pompasını denerken de dişli pompa bu iki rezervuarların içindeki hacmi sabit tutmaya çalışıyor. Tabii ki de bu tüm bu e, cihazları ve tüm bu referansları tutturmak için e, bir e, kontrol şemasına ihtiyacımız vardı. Burada kontrol şemasını görebilirsiniz. Birden fazla lineer olan ve lineer olmayan e, kontrolcüye e, kontrolcüyü içermektedir. Tabii burada e, kontrolcünün üzerinde çok değinmeyeceğim süre kısıtından dolayı ama herhangi bir sorunuz olursa tabii ki de e, cevaplamaktan mutluluk duyarım. Daha sonrasında biz bu devreyi tasarlarken aslında dört tane ana hedefimiz vardı. Kardiyovasküler dinamikleri yüksek hassasiyetle yakalamak ve tutturmak, farklı fizyolojik e, koşulları mimik edebilmek fiziki ortamda, L V A D pompasını, sol karıncık destek pompasının performans testlerini yapabilmek ve sol karıncık destek pompasının en sonda karakteristik denklemini elde etmek. Bu e, devreyi tasarlarken, e, tasarlarken de karşılaştığımız bazı sorunlar ise işte sensör gürültüsü, e, ölçüm doğruluğu, e, kontrol etmeye çalıştığımız bazı cihazlarının e, dinamiği bilinmemesi ve aynı zamanda birden fazla lineer ve lineer olmayan sistemi aynı anda işletme zorluğu aslında. Biz bu zorlukları ya da bu sorunları MATLAB'in e, sağladığı bazı araçları kullanarak aşmaya çalıştık ve öyle giderdik. Sinyal görüntüsüne, e, gürültüsüne gelecek olursak mesela e, sensör gürültüsünde bizim sistemde bir Kalman filtresiyle e, gürültüyü gideriyoruz. E, Kalman filtresini tasarlamak için de bu e, sensör sinyallerinin e, otokorelasyon, otokovaryans, çapraz kovaryans gibi karakteristik denklemlerine veya karakteristik değerlerine ihtiyacımız var. Biz tüm bu işlemleri, tüm bu hesaplamaları MATLAB'in sinyal işleme toolbox'ıyla yaptık. Ve buradan çıkan sonuçlarla biz Kalman filtresini tasarladık ve uyguladık. Bu slaytta da gördüğünüz gibi yukarıda sol karıncık basıncı, altta da aort, karın, aort basıncı olacak şekilde olmak üzere Kalman filtresinin de sonuçlarını görebilirsiniz. Sarıyla gördüğümüz bizim gürültülü sinyalimiz, kırmızıyla gördüğümüz bizim referans sinyalimiz, maviyle gördüğümüz ise bizim Kalman filtresiyle gürültüden arındırılmış sinyallerimizdir. Daha sonrasında dişli pompa gibi bazı cihazları kontrol etmeye çalışırken o cihazların dinamiğini tam bilmiyorduk. Bu da kontrolü daha da zor bir hale getiriyordu. O yüzden biz bu cihazları, dişli pompayı mesela manuel olarak farklı farklı koşullar altında işlettik. Farklı basınçlar, farklı akışlar altında işlettik. Ve o koşullara karşılık gelen tepkisini kaydettik. Daha sonrasında bu kayıtları alıp e, MATLAB'in sistem tanıma uygulamasına e, soktuk. Bu uygulama aslında bizim verdiğimiz bu e, datasetleri ya da bu kayıtları verdiğimiz cihazlarının transfer function'ını ya da dinamik denklemini e, vermeye yarıyor. Burada da bu slaytta da gördüğünüz gibi aslında burada dişli pompanın maviyle gördüğümüz e, transfer function'ı ile tahmin ettiğimiz, kırmızıyla gördüğümüzde bizim gerçekten e, sensörden kaydettiğimiz ölçüsüdür. Aslında burada gördüğünüz gibi transfer function e, çok yüksek bir doğrulukla e, sistemi tahmin edebiliyor. Daha sonrasında biz tüm bu alt bileşenleri e, birleştirdikten sonra, yaptıktan sonra tek bir tüm haline getirmemiz gerekiyordu. O yüzden biz de Simulink'i kullandık bu aşamada. Simulink'te tüm bu alt bileşenleri ayrı ayrı kurup daha sonrasında arasındaki ilişkiyi şekillendirip bağladıktan sonra sistemi çok kolay bir şekilde bir tüm haline getirmiş oluyoruz. Burada kırmızıyla gördüğümüz aslında bizim kısımlar. Birinci kısımda bizim input bloklarımızla beraber birim çevirmelerimiz var. Sinyal, sensörlerden aldığımız sinyalleri burada alıp istediğimiz birimlere çeviriyoruz. Daha sonrasında bizim burada ikinci kısımda gördüğünüz bizim filtreleme işlemleri ve kontrol metodlarımız var. Alıp bu sinyalleri alıp kontrol metodlarını soktuktan sonra kontrol metodları bizim nasıl bir tepki vermemiz ya da nasıl bir tepki göstermemiz gerektiğini söylüyor. Üçüncü kısımda da kontrol metotları sonucunda gelen komutları fiziki ortama aktarıyoruz. Burada output blokları sayesinde. Aslında bu şekilde biz devreyi kapalı bir devre haline getirmiş oluyoruz ve devreyi bu şekilde istediğimiz koşullar altında, istediğimiz fizyolojik durumlar altında işletebiliyoruz. Bu sayede de biz sol karıncık destek pompasının dinamik denklemini çıkarmaya çalıştık. Sol karıncık destek pompasını farklı farklı basınç değerleri karşısında ve farklı açısal hızlarda işlettik ve tüm bu değerlere karşılık gelen akış değerini kaydettik. Ve bu tüm bu verileri alıp bir dataset oluşturduk. Bu dataseti MATLAB eğri uydurma uygulamasında işledik. Burada gördüğünüz gibi aslında bizim denklemi, yani bu uygulama bizim denklemi üç boyutlu olarak modellememize ve tüm bu denklemin içindeki tüm bu karakteristik denklemleri ve karakteristik parametreleri çok yüksek bir doğrulukla hesaplamamızı sağladı. Tabii ki de bu denklemi daha sonrasında L V A D'in kontrolcüsünü tasarlarken kullanacağız. Son olarak da bu projeye katkıda, katkıda bulunan tüm ekip arkadaşlarıma, özellikle de burada sizlerin önünde bulunma fırsatı verdiği için Kamuran Hoca'ya ayrı ayrı teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkürler.